Teğetin eğimi ve denklemi. Teğetin denklemi İngilizce tangent line'dır. Burada bahsettiğimiz konu türev uygulamalarının başladığı noktadır. Ve üniversitelerde Calculus 1 derslerinde sorusunun sorulmaması neredeyse mümkün değildir. Mutlaka sınavlarımızın birinde teğet doğrunun denklemini veya eğimini bizden isterler. Şimdi bir fonksiyon düşünelim. Neyden bahsettiğimizi birazcık daha grafiksel olarak inceleyerek bakalım. Şimdi bu bir fx fonksiyonu olsun. Bu fonksiyona herhangi bir noktada çizilen teğet doğrudan bahsediyoruz burada. Bunun türevle nasıl bir ilişkisi var? Onu konuşacağız. Noktamız şu nokta olsun. Şuradan bir teğet çizelim. Teğet demek tek bir noktada değerek giden doğru demek. Şurası da x0 noktası olsun. Buradaki gördüğümüz doğru fx fonksiyonuna x0 noktasında çizilen teğet doğru. Bu gördüğümüz şey fx fonksiyonunu x0 noktasında çizen teğet doğru. Başka noktalarda olur. Şuradan da çizebiliriz, şuradan da. Şimdi türev ile teğet doğru arasındaki ilişkiye geliyoruz. Onu da farklı bir kaleme geçelim. Farklı bir renge geçelim. Şimdi burada bu x0 noktasında teğet oluyor. Bu doğrunun, işte teğet doğrunun eğimiyle türev arasında ilişki vardır. Teğet doğrunun eğimi teğet olunan noktada fonksiyonun türevine eşittir. F'in türevi x0'a eşittir. Bu teğet doğrunun eğimi teğet olunan noktadaki fonksiyonun türevine eşittir. Bu nedenle bulduğumuz her türev aslında o fonksiyona o noktada çizilen teğet doğrunun eğimini verir. Peki eğim matematikte neyi göstermektedir? Eğim, bir fonksiyonun y değerlerinin x değerlerine değişiminin bir oranıdır. Ve doğru denklemlerinde bu sabittir. Bu nedenle bulduğumuz her türev aslında, mesela f'in türevi 2, Fx fonksiyonu f'in türevi 2'yi mesela 3 bulduk. Bu iki noktasındaki teğet doğrunun eğimi 3 demek. Peki bu ne anlatır bize? Fx fonksiyonunun iki noktasındaki y değerlerinin x değerlerine göre değişim hızı 3 kat. Y'ler, x'ler 1 değişiyorken y'ler 3 değişiyor demek. Biz bu noktada fonksiyonun türevini bulduğumuzda bu noktadaki bu fx fonksiyonunun değişimini buluyoruz. Şuradaki fonksiyonun değişim hızıyla şuradaki değişim hızının farklı olacağı çok açıktır. Burada daha hızlı değişiyor fonksiyonun y değerleri. Burada daha yavaş değişiyor. İşte biz bir noktada türev bulduğumuzda o fonksiyonun o noktadaki y değerlerinin x değerlerine göre değişiminin bir oranını buluyoruz. Şimdi bu türevin ne olduğu ile ilgili konuşma kısmını uzatmayacağım. Burada bırakıyorum. Tekrar konumuza dönüyorum. Teğetin eğimi dediğimizde teğet doğrunun eğimi teğet olunan noktada fonksiyonun türevinde x0'ı koymakla bulunuyor. Son olarak bu teğet doğrunun eğimin İngilizcesi bu arada slope. Bunu da buraya not düşmüş olayım. Slope of tangent line diye sorduklarında bizden sadece türevini al x0'ı koy diye soruyor. Teğet doğrunun denklemini yazmaya kalkıştığımızda farkında olmamız gereken en önemli nokta, bir doğru denklemini yazabilmek için bize doğru üstünde bir nokta ve eğim gerekli. Eğimi zaten türevle bulduk. O zaman doğru üzerindeki nokta gerekli. Bu noktanın y koordinatını kullanmamız gerekiyor. Bu x0'ın y koordinatını ya bize verir ya da biz bunu götürüp fx fonksiyonunda koyarsak o onun y koordinatı olur. Ardından da buradaki noktanın x0'a fx0 olduğunu anlarız. Doğru denklemi yazma formülümüz y eksi doğrunun geçtiği y noktasının koordinatı eşittir eğim çarpı f'in türevi x 0 çarpı x eksi x0. Teğet doğrunun eğimini bu şekilde buluyoruz. Şu lise yıllarından hatırlamamız gereken doğru denklemi yazma formülüdür. Y eksi y0 m çarpı m burada eğimi temsil ediyor. X eksi x0. Buradaki x0 ile y0 da doğrunun geçtiği noktayı temsil etmektedir.
Toparlayacak olursak, teğet olunan noktada fonksiyonun türevini alıp o noktayı koyduğumuzda teğet doğrunun eğimini veriyor bize. Biz de her şeyi bu bilgiye göre bulmaktayız. Şimdi örnek sorulara geçip bu konuştuklarımızı uygulamaya dökelim. Fx x küp artı x kare artı x eksi 1 fonksiyonuna x eşittir 1 absisli noktadan çizilen teğetin eğimi ve denklemi nedir? Şimdi teğetin eğimini bulmak için teğet olunan nokta x eşittir 1, fonksiyon da bu. Fonksiyonun bir noktasında şuradan teğeti bulacağız yani. Şurası da bir noktası olarak gözükmekte. Fonksiyonun türevini alıp bunda 1 koyduğumuzda teğet noktayı bize teğetin eğimini verir. Yani f'in türevini alalım. 3x kare artı 2x artı 1. Bunda 1'i koyduğumuzda da eğime ulaşırız. 3 artı 2 artı 1'den eğim, teğetin eğimi 6. Teğet doğrunun denklemine geldiğimizde bize nokta lazım. Teğetin eğimi 6. Teğet üzerindeki bir nokta, teğet üstünde bir nokta. Bu teğet nokta zaten hem bizim doğrunun üzerinde hem de fonksiyonun üzerinde olmak zorunda. Bu 1'i götürüp fx'te yerine koyduğumuzda bunun y'sini buluruz. F1 1 artı 1 artı 1 eksi 1'den bunlar gitti. 2 olarak teğet üstündeki noktayı da bulmuş olduk. Şimdi teğet doğrunun denklemini yazabiliriz. Y eksi teğet noktanın y koordinatı, eğim çarpı x eksi teğet noktanın x koordinatı. Y eksi 2 eşittir 6x eksi 6, y eşittir 6x eksi 4 olarak teğetin denklemini bulmuş oluruz. İstediğimiz kadar soruları değiştirelim. Fikir değişmez. Bir iki örnek daha yapıp bu videomuzu noktalayacağız. Bir başka soru. Fx eşittir e üzeri 2x eksi 1 fonksiyonuna x eşit 0 apsisli noktadan çizilen teğet doğrunun denklemi nedir? Bu fonksiyonun türevini alıp sıfırı koyduğumuzda teğet doğrunun eğimine ulaşıyoruz. E'li fonksiyonların türevi alınırken e'li ifade aynen yazılır, çarpı e'nin üstünün türevi. Bunda sıfırı koyduğumuz zaman burası e üzeri eksi 1 eder ki 1 bölü e çarpı 2 çıkar. 2 bölü e teğetin eğimi. Şimdi teğetin üzerinde bir noktaya ihtiyacımız var. Teğetin üzerindeki noktanın x koordinatının 0 olduğunu biliyoruz. Y koordinatını da bu sıfırı götürüp fx'te yerine koyarak bulacağız. F0 e üzeri eksi 1 eder ki 1 bölü e. Doğru üzerindeki noktamız bu. Teğetin eğimi ise bu. Şimdi doğru denklemini yazabiliriz. Y eksi y koordinatı eşittir eğim çarpı 2 bölü e çarpı x eksi teğet noktanın x koordinatı. Buradan y eşittir 2 bölü e x artı 1 bölü e olarak teğetin denklemini bulmuş oluruz.
Daha zorlu bir duruma geçelim. X kare artı 2xy artı y küp eşittir 4 eğrisine 1'e 1 noktasından çizilen teğetin denklemi nedir? Şimdi buna baktığımız zaman bunun bir kapalı fonksiyon, İngilizcesi implicit function olduğunun farkında olmalıyız. Çünkü y yalnız bırakılamıyor. Y eşittir fx biçiminde bir fonksiyon değil. İngilizcesi implicit function, Türkçesi ise kapalı fonksiyon. Bu konuyu, teğetin eğimi konusunu böyle zorlu türev alma kurallarıyla birleştirebilirler. Fikir değişmiyor ki. Bunun türevini alıp yalnız kapalı fonksiyon olduğunda hem x'i hem de y'yi eğimi bulurken kullanmamız gerekiyor. O yüzden ikisini beraber biçimde verir bu sorularda. Bunun türevini alıp ardından bunu koyduğumuzda teğetin eğimini bulacağız. Sonra zaten nokta elimizde var. Teğetin denklemini yazacağız ardından da. Kapalı fonksiyonda türev alırken her şeyin x'e göre türevini almaya başlıyoruz iki tarafında. Fakat y'leri x'e bağlı birer fonksiyon kabul ediyoruz. Burada x'e göre türev aldığımızda 2x, kapalı fonksiyon türevinde zayıf olan kişiler dönüp öncelikle kapalı fonksiyon türevi ile ilgili videoyu izlerlerse bu soru öncesinde daha faydalı olur onlar için. 2x y'nin türevini alırken burada x ve y var, bu çarpımın türevi. Y x'e bağlı bir fonksiyon kabul ediliyor çünkü. 2x'in türevi 2 çarpı y'yi olduğu gibi yazdık artı 2x olduğu gibi yazıyoruz. Y'nin türevini alacağız. Fakat y'nin içini göremediğimiz için ona sadece y türev diyoruz. Artı y küpün türevini almaya geldiğimizde üst başa geçer, üst bir azalır, çarpı içerideki y'nin türevi y türevi. Kapalı fonksiyon türevleri alınırken bu işlemleri yapmayı buraya gelmiş bir kişinin biliyor olması gerekir. 4'ün türevi ise 0. Burada y'nin türevini yalnız bıraktığımızda fonksiyonun türevine ulaşacağız. Y'nin türevli ifadelerini paranteze alırsak 2x artı 3y kare eşittir. Eksi 2x eksi 2y şeklinde karşı tarafa geçti şu ikisi. Bunu bölü olarak geçirirsek y'nin türevi eksi 2x eksi 2y bölü 2x artı 3 yakar. Şimdi bunda 1'e 1'i koyarsak teğet doğrunun eğimine ulaşacağız. Y'nin türevinde 1, 1 koyuyoruz. Eksi 4 bölü x ve y yerine 1 koyunca aşağıda 5 etti. Teğetin eğimi bu. Şimdi teğetin denklemine gelirsek y eksi y koordinatı eşittir eğim çarpı x eksi x koordinatı. Çünkü bu hem teğet doğrunun üzerinde hem de bunun üzerinde. Eksi 1. Bunu bu şekilde bırakabiliriz. İstersek y'yi yalnız bırakırız, istersek böyle bırakabiliriz. Teğetin eğimi ile ilgili videomuzu burada noktalıyoruz. Ama bununla ilgili sınavlarda üniversiteleri, çeşitli üniversitelerde sorulmuş belli zorluktaki sorularla ilgili sorulardan oluşan bir video çekeceğim. Örnek sorulardan oluşan. Bu kavram bizim açımızdan türev uygulamalarında en önemli kavramlardan birisidir. Bir fonksiyonun bir noktadaki teğetinin eğimi o fonksiyonun o noktadaki türevine eşittir. Bizim bilmemiz ve aklımızdan çıkmaması gereken bilgi budur. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.